Merhaba Onur Bey.
Merhaba Engin Bey.
Sizinle ilk mülakatımıza başlayacağız. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun sorduğunuz için. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. İlk sorumuzla başlayalım.
Tabii ki.
İlk sorumuz şöyle. Permission setlerle alakalı neler biliyorsunuz? Bana permission setleri nasıl anlatırsınız?
Engin Bey, şöyle bahsedeyim. Permission setler user'lara atanmış profillerin yetkilerini genişletmek için, genel kullanım şeklini söyleyeyim. Profillerin yetkilerini genişletmek için kullanılır. Kısıtlayıcı bir yetkisi yoktur permission setlerin. Ayrıca bazen kullanım şekillerine göre sadece bir yetki atamak için kullanabilir. Mesela login hours gibi, bazen IP range gibi bazı özellikleri atamak için kullanılır. Profillerden ayrı olarak object level security seviyesinde yetki veremiyor. Bir de hatırlamaya çalışıyorum. Kusura bakmayın.
Problem yok. Şöyle
Tam şu an aklıma gelmedi tam anlı şeyini. İkincisi.
problem yok. Problem yok. Peki neden permission set kullanıyoruz? Profillerle neden bu yetkiyi artırmıyoruz?
Şimdi şöyle Engin Bey, profiller mesela bir user topluluğuna çoğuna atanabilir. Ama permission setler, yani şöyle bahsedeyim. Bir şirkette 5 tane profil olup user'lara 5 profil 50 user'a atanabilir. Ama permission seti ayrı ayrı mesela bir user'a farklı bir yetki vermek için atama yapabiliriz. User çapında da atama yapabiliriz. Profillerin yetkisini genişletmek çapında da yapabiliriz.
Ya şunu mu demek istiyorsunuz? Şimdi profil, herhangi bir profil oluşturdunuz. Bu profilde diyelim ki onlarca, binlerce kullanıcı var. Siz yetkiyi artırdığınız zaman onlarca kişi ya da yüzlerce kişi o yetkiden faydalanacaklar.
Evet.
Ama siz çok az kişiye yetki vermek istiyorsunuz.
Hı-hı.
Onu permission setlerle profili değiştirmeden yapıyorsunuz.
Kesinlikle Engin Bey. Tam olarak söylemek istediğimiz siz açıkladınız. Çok teşekkür ederim. Yani bir user'a, yani bir spesifik bir kişiye yetki vermek istiyorum. Bizim mesela 1000 tane user'ımız var orgumuzda, production ortamında. 1000 tane user'ımız var. Bu 1000 tane user'ımız 5 tane, belki de 6 tane profil kullanıyorlar şirket çapında. Biz şimdi 5-6 profili belki de yüzlerce kişi kullanıyor tek bir profili. Biz ayrıca bir user'a yetki vermek istediğimizde permission setler bize yardımcı oluyor.
Çok, çok teşekkür ediyorum açıklamalarınız için. Yeterince çok net bir şekilde açıkladınız.
Bir sonraki sorumuz yine permission setlere benzeyen o alanda kullandığımız modify all keyword'u.
Evet.
Modify all deyince ne anlıyorsunuz? Ne zaman kullanabiliyoruz? Yetkileri nelerdir? Neyi değiştirebiliyor?
Şimdi Engin Bey, bir sistem yetkisi Modify All var, bir de object yetkisi Modify All var diyebilirim. Şimdi profilden Modify All diye bazı özellikler var. Bunlara verdiğimiz özellikler genellikle çok üst düzey yetkiler. Yani Modify All dediğimiz yetki çok üst düzey bir yetki. Nasıl diyebilirim? Sistem admin'in sahip olması gereken bir yetki. Yani Object'te Modify All dediğimizde tüm profil ve permission setleri ezip bütün herhangi bir owner'ı olmaksızın bütün record'ları modify etmesine yardımcı oluyor Modify All. View All da var bunun yanında. Hani hem hepsini görüntüleyip hem de hepsini düzenleme yetkisi. Zaten Modify All verdiğimizde direkt View All'u da vermiş oluyoruz. Ayrıca.
Modify all'u verdiğiniz zaman diyelim ki bir obje kurdunuz ve hiçbir şey seçili değil. Siz Modify All'a tıkladığınız anda Modify ile beraber hangi yetkiler geliyor ya da hangisi gelmiyor? Benim hatırladığım bir tanesi gelmiyordu. Onu hatırlıyor musunuz?
Modify All'da hepsi, bir saniye, özür dilerim.
Hani orada hatırlarsınız dört tane yetki vardı. İşte ne vardı?
Evet. Delete yetkisi gelmiyordu Engin Bey.
Evet, okey. Benim hatırladığım kadarıyla create yetkisi gelmiyor. Edit, read ve delete geliyor ama yeni oluşturma yetkisi, onu ekstradan eklemeniz gerekiyor.
Tabii. Şu an siz söyleyince daha çok şey oldu.
Evet.
Modify All'da.
Problem değil. Problem değil. Zaten dediğim gibi mülakatlardaki amacımız öğrenmeyi artırmak. Peki Modify All'u seçtik diyelim. Bir de Sharing Setting'den private yaptık. Private yapmamızın sizce bir manası var mı? Modify All'u seçtikten sonra.
Dediğim gibi Modify All'u seçtik ama Modify All'u seçtiğimiz gibi View All da aktif hale geldiği için private olmasının bir anlamı olmuyor. Dediğimiz gibi bu yetkileri genellikle sistem adminlerin kullanması gerekiyor. User sistem admin profiline sahip değilse bu yetkileri vermek sağlıklı değil diye ekleyebilirim Engin Bey.
Evet, aynen öyle. Teşekkür ediyorum tekrar. Bir sonraki sorumuz şu.
Rica ederim.
Diyelim ki roll-up summary yapmak istiyorsunuz ama master detail relationship yapmadınız. Lookup'a sahipsiniz. Ne yaparsınız? Bunu yapmanın bir yolu var mı?
Lookup'tan master detail'i mi geçireceğim yoksa lookup bir?
Yok, diyelim ki zaten iki tane master var. Üçüncü bir master oluşturamıyorsunuz ama bu lookup üzerinde bir de yani rollup gibi roll-up'ın verdiği o özellikleri orada kullanmak istiyorsunuz.
Evet. Evet.
Toplam hani child'daki toplam recordları görmek istiyorsunuz ya da en büyük, maksimum, minimum, bunları kullanmak istiyorsunuz.
Hı.
Master olmayınca bunu biz nasıl yaparız?
Şimdi admin olarak mı yoksa developer olarak da ekleyeyim mi bunu?
Fark etmez. Şu anda siz bir adminsiniz, aynı zamanda bir developer'sınız.
Hı.
Fark etmez. İki şekilde.
Şimdi şöyle, iki şekilde de var Engin Bey bunun şeyleri. Bir trigger var bu developer kısmında. Bir de flow'umuz var şey kısmında. Flow demeyeyim de automation'larımız var diyeyim. Çünkü Process Builder'la da gerçekleştirebiliriz bunu. İki şekilde de, yani üç şekilde de yapabiliriz aslında biz bunu.
Peki daha önce flow'larla bunu hiç yapmayı denediniz mi? Ya da
Evet. 2-3 kere hatta yaptım ben bunu.
evet,
Flow'la da yaptım, Trigger'la da yapma deneyimine sahip oldum.
deneyime sahipsiniz.
Evet.
Çok güzel. Peki bunu flow'larla yaptınız. Process Builder'la denediniz mi hiç?
Process Builder'ı genellikle kullanmadım. Sadece eğitim amaçlı birkaç kere deneme şansım oldu Process Builder'ı. Ama herhangi bir production ortamında, yani herhangi bir şirkete uygulamadık bunu. Process Builder'ı.
Anlıyorum. Peki Flow'dan bahsettiniz. Flow deyince aklınıza ne geliyor? Flow'ları neden kullanıyoruz? Flow'ları bilmeyen birine anlatmak isteseniz neler söylersiniz?
Ben şöyle en çok sevdiğim yanını söyleyeyim Flow'un öncelikle. Screen Flow'u çok severim özellikle Flow'u. Otomasyon süreçlerimiz mesela, yani şu bilmeyen birine dediğiniz için şöyle bahsedeyim. Şimdi oluşturduğumuz bilmeyen dediğiniz yani IT geçmişi olan birine mi anlatacağız Engin Bey?
Yok, Salesforce'a başlamış, Salesforce'u öğreniyor. Flow konusuna gelmiş.
Evet.
Flow'dan korkuyor, korkanlar var.
Evet.
Flow'u bana hani korkmayacak şekilde anlat diye sorsalar ne söylersiniz?
Ben şunu demek isterim. Flow'un arkasında yatan kodları bilsek, yani arkasında yazılan kodları bilsek, gerçekten Flow'un bize sağladığı avantajların, yani ekmek ekmeğe diyelim, <laughs> yani çok biraz şeyci oluyor. Ekmeğini yemek gerçekten çok zevkli. Neden? Flow'da yaptığımız şeyler tamamen bizi mesela yönlendirerek yapılıyor. Bir Flow ekranını açtığımızda solumuzda tool'larımız çıkıyor mesela. Record oluşturma, create a record, get record, sonra resource'lerimiz var. Biz bunu girip kod ekranında tek tek klavyeden yazmamız gerekiyor. Mesela variable oluşturmamız gerekiyor ya da create a record yapmamız için instance oluşturmamız gerekiyor. Ama bunu Flow'da yapmamıza hiç gerek yok. Flow'da elementlerimizi kullanarak gayet basit ekranlar tasarlayabiliyoruz. Aynı zamanda sistemimizin arka tarafında çalışan triggerlarımızı, mesela triggerlar, tetikleyiciler oluşturabiliyoruz.
İş süreçlerimizi otomatik hale getirebiliyoruz Flow'larla.
Değil mi? O aslında o en son söylediğiniz kelimenin altında her şey yatıyor. İş süreçlerinizi otomatik hale getirdiği için işinizi aslında bir nevi kolaylaştırıyor.
Evet.
Yani diyelim ki siz herhangi bir record eklediğiniz zaman otomatik mail gitsin istiyorsanız, bunu normalde manuel yapsanız nasıl yapmanız gerekiyor?
Kesinlikle.
Tek tek e-mail adresini alıp belki ona e-mail göndermeniz gerekiyor ama Flow sayesinde o otomatik bütün şartları yerine getirerek e-mailleri gönderiyor. İşinizi kolaylaştırıyor, değil mi? O şekilde.
Evet.
Evet, en son söylediğiniz kelime çok net anlatıyor.
Evet. Hı hı.
Bir sonraki sorumuz şöyle. Field dependency diye bir konu var biliyorsunuz. Bunu biz buna sadece bir örnek vermenizi istiyorum.
Evet.
Örnekle anlatabilir misiniz?
Ülke ve şehirler diyeceğim Engin Bey. Mesela dünyada örnek dediğiniz mesela iki pick listimiz var. Pick list olarak mı anlatayım yoksa dünya, hani gerçek hayat olarak mı?
Gerçek hayat olarak anlatabilirsiniz.
Evet. Şimdi Türkiye'nin şöyle diyelim. Türkiye, İngiltere, Fransa, İtalya var. Bizim elimizde dört tane ülke var ve bu dört tane ülkenin şehirleri var elimizde. Biz bunu önceden eşleştirmelerini yaparak mesela Türkiye'ye, Türkiye'nin şehirlerini eşleştirerek pick listemizde, yani listemizde Türkiye'yi seçtiğimizde sadece Türkiye'nin şehirlerine gelmesini sağlıyoruz. Field dependency bu işe yarıyor.
Olmasaydı ne olurdu sizce? Onun en büyük zararı ne olurdu?
En büyük zararı ne olurdu? Türkiye'ye bastığımda ben alt tarafta İngiltere'nin de şehirlerini görmüş olurdum ve bu bana yani çok iş sürecimi çok yavaşlatırdı.
Değil mi? Binlerce şehir var diyorsunuz.
Bana bir
Şimdi Türkiye'de belki 85-86 şehir vardır ama bir Amerika'da öyle değil.
evet.
Çok daha fazla şehir var. O yüzden diyorsunuz onu arayıp bulmak bazen oluyor.
Kesinlikle.
Mesela ben o problemi şeyde yaşadım. Size hiç oldu mu? Bu time zone'u ayarlarken diyelim ki Los Angeles seçilmiş. Salesforce'tan bahsediyorum. Orada New York'u bulmak için bazen bayağı vakit harcıyorum.
Bayağı uğraşıyoruz. Evet.
Ama orada bir Salesforce neden yapmadı diye kendime soruyordum. Orada bir şey olsaydı, field dependency olsaydı, biz Asya deseydik, sadece Asya gelseydi işimizi kolaylaştırırdı diye düşünüyorum.
Ben şöyle bir örnek vereyim Engin Bey. Bir iş süreci planlıyordum Salesforce'ta. Zamanımı Amerika zamanına göre ayarlamam gerekiyordu. Çünkü yaptığımız iş oradaydı. Oraya göre ayarlamam gerekiyordu. Yani Pacific Time'ı bulana kadar akla karayı seçtim. <laughs> Yani o kadar söyleyeyim.
Evet, ya o sizin yaşadığınızı herkes yaşamıştır diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Bir sonraki sorunuz şu.
Daha önce hiç approval process yaptınız mı? Ne ile alakalı bir approval process yaptınız? Eğer yaptıysanız.
Tabii ki, tabii ki Engin Bey. Şöyle, biz bunu approval process oluşturduk ve flow'larla iş süreçlerine dahil ettik diyelim. Submit for approval'la, öyle söyleyeyim. Approval process onay süreci, onay sürecidir yani şöyle söyleyeyim. Bir şeyin mesela bir ayakkabı satış firmasının indirim oranları vardır mesela. Discount diye şey, indirimi mesela %10 olanları onaya gerek yoktur. Bunu herhangi bir satıcı uygulayabilir. Ama %20 olduğunda bir müdürün onaylaması gerekir. Bunu da approval process süreçlerimizle gerçekleştiriyoruz. Buna bazı stepler koyuyoruz. Mesela %20.
Evet, örneğiniz çok güzel.
Hı.
Genelde diğer örnek de veriliyor ama sizin örnek de çok çok güzel. O hani izin isteme, tatil için ya da hasta olma durumunda leave application dediğimiz orada da yapılıyor ama sizin örnek de çok güzel.
Evet, o da var.
Çünkü insanlar her çalışan kendi kafasına göre indirim verse şirket zora girer diye düşünüyorum. O yüzden onay gerekiyor diyorsunuz. Onaydan sonra eğer gerçekten indirim lazımsa indirimi veriyor. O durumlarda Salesforce approval prosesi geliştirmiş diyorsunuz.
Evet Engin.
Evet, çok güzel.
Hı.
Şimdi bir soru daha şey yapalım. <clears throat> Evet, diyelim ki elimizde 50 bin tane record var. Biz bunları Data Import Wizard'la yüklemek istediğimiz zaman dikkat etmemiz gereken durumlar nelerdir?
Şimdi öncelikle sormak istediğim ilk soru Engin Bey, hangi object'te olduğu?
İşte onu vermedik. Onu vermediğimiz için ilk önce o zaman o sorunun cevabı mı olsun? İlk önce o object'e bakarsın.
Evet.
Peki hangi object'ler vardı hatırlıyor musunuz? Data
Account, Contact, Lead ve Campaign Object'i diye hatırlıyorum. Account, Contact, Lead'den eminim de sonuncusundan tam emin değilim.
Kaç tane vardı onu hatırlıyor musunuz?
Dört tane Engin Bey.
Dört tane.
Hı hı.
Evet, doğru. Account, Contact, Lead var. Ondan sonra Solutions diye var diye hatırlıyorum.
Evet, Solutions.
Bir de Campaign Member var.
Campaign
Evet, beş tane var. Doğru.
beş tane varmış. Evet.
Öncelikle o zaman siz bu beşinden olup olmadığına mı bakıyorsunuz? Data Import Wizard'ı kullanmadan önce.
Evet. Evet. Kesinlikle. Ondan sonra yani bunu Data Import Wizard'ın zaten kabul edip etmediğini bakmam gerekiyor. Sonrasında 50 bin kayıt yapmak için 50 bin record'da Data Import Wizard. 50 binden fazla mı?
50 binden fazla diyor. Evet.
Evet, fazla. Evet. Pardon, <laughs> soruyu göremedim ekranda, özür dilerim. 50 binden fazla ise Engin Bey, 50 binden fazla kayıtları Data Import Wizard'la maalesef yapamıyoruz.
Yapamıyoruz.
Evet, çünkü bunun için
Peki şöyle, yapmanın başka yolu var mıdır? Tamamen mi yapamıyoruz yoksa yapmanın bir yolu var mıdır sizce?
iki yolu daha var Engin Bey. Bunun iki yolu daha var. Salesforce'la Collaborate çalışan Data Loader IO'muz var ve Data Loader var. Salesforce ekranımızda hani production ortamında gördüğümüz şey yazdığımızda home setup homepage'e Data Loader yazdığımızda orada önümüze şey çıkar. Data Loader çıkar. Oraya tıkladığımızda ise uygun siteye, bize hani bu dataları import etmek istediğimiz siteye, ya o siteye yönlendirir bizi. Daha sonra Salesforce sistemimizde bizim eşleştirme yapmamızı istiyor buradan. Yani allow diyorum.
Evet. Mapping yapıyor. Peki daha önce Data Loader'ı kullandınız mı?
Evet. Evet Engin Bey, kullandım.
Peki Data Loader'la yapabildiğiniz ama Data Import Wizard'la yapamadığınız neler var?
Özür dilerim, tam anlamadım soruyu. Bir daha alabilir miyim?
Şöyle Data Loader'la yapabildiğiniz ama aynı şeyleri Data Import Wizard'la yapamadığınız bazı şeyleri söyler misiniz? Yani,
Schedule yapma diye hatırlıyorum.
evet, schedule yapamayız. Tamam.
Evet. Import'ta schedule yapamayız. Bir de 50 bin kayıttan fazla zaten import yapamıyoruz.
50 binden fazla. Evet.
Evet. Bazı o
Silme yetkisi var mı? Silme yetkisi var mı Data Import Wizard'da?
Data Import Wizard'da silme etkisi yok.
Onu Data Loader'la yapabiliyoruz ama diyorsunuz, değil mi?
Evet, Data Loader'la yapabiliyoruz. O uygun, o müsait, o işe uygun.
Peki şöyle bir soru sorsam. Diyelim ki yeni bir admin işe alındı. Bu admin elinde 100 bin tane şey var. Lead record'u var. Bu admin lead'lerin Data Import Wizard'la import yapılabileceğini biliyor. Bu admin hani Data Loader'ı bilmiyor, hiç duymamış. Dediğim gibi tecrübesiz. Data Import Wizard'ı 4 kere kullanarak sizce import yapabilir mi? Ayrı ayrı 4 kere.
Şöyle Data Import Wizard'ı da ayrı ayrı.
Ya da iki kere yani. Böyle hani 50 bin sınır var dediniz ya. 50 bin 50 bin şeklinde ayrı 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 zamanlarda import yapabilir mi?
Hı hı. Yani şöyle şeyi önemli Engin Bey. Ne diyelim? Product Pro neydi? <laughs> Özür dilerim, gelmiyor aklıma.
Sandbox mı demek istiyorsunuz? Yoksa
Yok yok. Lisansı önemli. Özür dilerim. Çünkü Data Import Wizard haftada bir günde bir kere veriyor sanırım lisansta.
Hı, anlıyorum.
O sınırlama.
Yani sınır var diyorsunuz. Sınır var diyorsunuz.
Evet, evet.
Ondan dolayı olmaz diyorsunuz.
Yok, şöyle Nasıl tarif edeceğim? <laughs> Anlatamadım.
Yo, anladım, anladım. Ben ne demek istediğini anladım. Lisans olarak diyorsunuz ki o günlük kullanımı var. Kullanım sayısı var.
Evet. Multi-tenant yapıdan dolayı bir kullanımı var.
Evet. Eğer lisans izin veriyorsa bu şekilde yapabilir diyorsunuz. Çünkü 50 bin 50 binde atmada problem yok ama lisansa takılabilir diyorsunuz.
Evet Engin Bey.
Anladım. O zaman şöyle bana profilin ne olduğunu söyleyebilir misiniz? Profil ne işe yarar? Tam olarak permission set'ten bahsetmiştiniz. Ona paralel profilden bahsedebilir misiniz?
Profil ben şöyle hani sabit tanımlara dikkat ettiyseniz hiç sabit tanım kullanmak istemiyorum. Çünkü kendi açımdan gördüklerimi söyleyeyim. Profil bir user'ı tanımlayan yetkilerdir. Öyle söylemek istiyorum. Yani user'ı Salesforce'da kim olduğunu tanımlayan yetkilerdir diye hani böyle kafamda oluşturduğum bir profil derler ya. Yani user'ın Salesforce ekranına erişim yetkilerinin tanımlandığı bölüm. Bu da şey bölüm tabii.
Evet. Evet, yani şunu mu diyorsunuz? Bir sistem düşünün. Salesforce olması şart değil. Yani bir okul sistemi düşündüğümüz zaman müdür var, müdür yardımcısı var, öğretmeni var, öğrencisi var. Bunlar herkes, bütün kullanıcılar aynı yetkilere sahip olamaz diyorsunuz, değil mi?
Evet Engin Bey, tam olarak söylediğim o.
Evet. Bu yetkileri aynı anladım.
Hani farklı farklı şekillerde söylemek istedim. Siz de tam olarak belirttiniz aslında.
Profillerle siz onlara yetki veriyorsunuz. Öğrenciyle öğretmenin gördüğünü, yapabildiğini şey yapıyorsunuz.
Ayrımını belirtiyoruz. Evet. Hı.
Ayırabiliyorsunuz. Evet, çok güzel. Şimdi şöyle bir sorumuz var. Şimdi validation rule'larla alakalı validation rule tam olarak ne yapar? Ondan sonra herhangi bir field varsa, bir alan varsa biz onu validation rule kullanarak require hale getirebilir miyiz? Yani doldurulmasını zorunlu hale getirebilir miyiz?
Engin Bey zaten kendinden de soru cevabını veriyor. Zaten valid ediyor, kontrol ediyor. Kontrol mekanizması bu bir nevi. Validation rule bir formüle bağlı olarak hata user interface'e hata mesajları göndermemizi sağlayan yani otomasyon diyeyim, fonksiyon da diyebiliriz, otomasyon tool'umuz diyelim. Ve dediğiniz soruda da dediği gibi required yapabiliriz. Neden? Ben mesela bir field'ı validation rule uygularım. Boşsa hata ver derim mesela.
Orada kullandığınız fonksiyonu hatırlayabiliyor musunuz?
Bunu efendim Engin Bey?
O hani boş ise dediniz ya, tam olarak karşılığı olan fonksiyon hangisiydi, hatırlıyor musunuz?
Hı? Formüle mesela bir field ne diyelim? Name field'i. Name eşittir null ise hata ver derim mesela.
Evet, o şekilde olur. Fonksiyon kullansanız hangi fonksiyonu kullanmanızı Kullanacağım.
Is not blank derim. Is not blank koyarım. İçine de field'ı koyarım.
Evet. Is not blank, is not blank mi olması gerekiyor yoksa is blank mi olması gerekiyor?
Yok yok, tam tersi olması. Is blank olması gerekiyor.
Is blank olması gerekiyor.
Çünkü validation rule tam ters mantıkla çalışacak. Hata vermesini istediğimiz şeyi kullanmamız gerekiyor.
Evet, aynen. Yani boş olunca hata versin. Yani boş olmamasına seni zorluyor.
Kesin.
Boş olmamasına. Doğru. Çok güzel. Son sorumu sormak istiyorum. Şu ana kadar çok güzel cevaplar verdiniz. Relationship'lere gelince kaç tane relationship olduğunu biliyor musunuz? Bunlardan sadece isim olarak bana söyleyebilir misiniz?
Şimdi Engin Bey, sistem relationship'ler de var buna. Birçok var. Metadata'da bile relationship var. Bizim genel olarak kullandıklarımızı mı soruyorsunuz?
Tabii ben Object Manager'da kullandığımız
Yoksa Object Manager'da kullandığımız iki tip relationship var. Lookup relationship, master detail relationship.
evet, bunlar dışında yine herhangi bir field eklerken ekranda gördüğünüz başka relationship'ler var mı bunların dışında?
Yani bunların dışında şöyle metadata'da bir relationship var ayrı olarak. Hani bu object yapısından farklı olarak metadata.
Mesela şöyle diyeyim, bir user object'ine bağlı, user object'ine
Orada da hierarchy,
hierarchy var diyorsunuz.
aynı hiyerarşi relationship var.
Evet.
O user ile user arasında oluşabiliyor sadece.
Evet. Aynen.
Object Manager'da kullanılıyor.
Peki biz herhangi bir object'i kendine bağladığımız zaman farklı bir relationship mi kullanıyoruz yoksa lookup ya da master gibi bir relationship mi kullanıyoruz?
Neyde?
Herhangi bir object'i kendisine bağlarken biz ona self relationship diyoruz ya. Burada kullandığımız relationship ne oluyor?
Şimdi object'in kendi içerisinde yaptığımız relationship değil mi?
O bir object'i kendine bağlama. Örnek mesela öğretmenimiz var. Bir de öğretmenin yedek öğretmeni var. Öğretmenin yedek öğretmeni.
Evet.
Yani öğretmeni yine öğretmene bağlıyorsunuz. Bunu biz neyle yapıyorduk? Hangi relationship'i kullanıyoruz?
Şunu şöyle, yani burada kullanılabilecek lookup ya da master'dan mı bahsediyorsunuz?
Master kullanabilir miyiz? Yani bir object'i kendine master'la bağlı.
Yok. Lookup, lookup, lookup kullanıyoruz.
Lookup'la, evet. Lookup'la bağlayınca buna bir özel isim veriyorduk.
Evet.
Özel ismi neydi?
İşte şu an onu hatırlayamadım. Şu an yani aklımda biliyorum, böyle canlanıyor kafamda.
Problem değil, problem değil. Ben zaten söylemişim self relationship diye.
Evet, self relationship.
Evet. Evet, çok güzel cevaplar verdiniz. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim Engin Bey.
Bizim bu mülakata katıldığınız için.
Rica ederim.
Bir sonraki mülakatımızda tekrar görüşmek üzere. Bir sonraki mülakatımızı en kısa zamanda developer sorularıyla yapacağız.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Tabii. Sağ olun, teşekkür ederim.